Evet sayın seyirciler, BAŞARAN Juniors takımından Cüneyt, Ali ve Çağrı var yanımızda. Bugün gerçekten çok keyifli bir maçtı. Tempo çok yüksekti. Mükemmel goller oldu maçta. Mükemmel kurtarışlar oldu. Farklı bir şekilde kazandınız. Neler düşünüyorsunuz?
Üç maçtır kaybediyoruz. Üstümüzdeki ölü toprağını attık. Takım fırtına gibi. Rakibin ayağına sağlık. Ferhat Hocam tebrik ediyorum. İyi maç yönetti. Herkese başarılar.
Tebrikler.
İyi akşamlar herkese. Kamil Koç, BAŞARAN Juniors birlikte ortak, ortaklaşa çıktığımız bu yolda şampiyonluğa gidiyoruz. Bizim tam kadro çıktığımız maçlarda hem Başaran'dan olsun hem Kamil Koç'tan olsun tam kadro geldiğimiz maçlarda e, şampiyonluğun en büyük favorisi olarak görüyorum kendimizi. Bugün de iyi bir takımı farklı mağlup ederek bunu göstermiş olduk. E, iyi oyuncularımız var, çok iyi oyuncularımız var. Dediğim gibi tam kadro geldik mi şampiyonluğun en büyük favorisi biziz.
Vallahi Yılmaz, üç maçtır e, Ali Çorlu dediği gibi üzerimizde böyle bir toprak vardı. Yani sen de şaşırmıştın hatta Menemen City maçında. Yani bu biz biz değildik yani. E, şimdi Eko kardeşimizin de gelmesiyle beraber Erkan Velioğlu ile Hasan Can'ın yanına gelmesiyle beraber özlenen futbolu ortaya koyduk diye düşünüyorum ama üzüldüğüm tek nokta İzmirsaray Yusuf kardeşime denk gelmesi bu futbolun. Sağlık olsun. Buradan Adem'e Bey diyeceksinize sesleniyorum. Cuma günü kalkanlarla gelsin. İyi değiliz, çok iyiyiz. Herkese başarılar, hayırlı akşamlar. Sizlerin de ayağına sağlık.
Sabırsızlıkla bekliyoruz. Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz.